Merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G'de nasıl hani şöyle vuruş atarlar ya, bakın. Bu vuruşu nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bu vuruşu ilk önce dürbün ve sil ve ateş etme yerini uzak tutmanız lazım. K G elinize göre. Ve dürbüne bastıktan hemen sonra ateş ete basın ve dürbünü kapatın. Böyle oluyor. Bakın şimdi. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Çok hızlı hareket ediyor. Ve böylece ooo. Ne oldu lan? Bu nerede işe yarayacak diye sorarsanız nerede yarayabilir? Hemen söyleyeyim mi? Nerede yarar? He, nerede yarar? Bu mesela bir YouTube YouTuber'sınız ya da havalı vuruş atan birisisiniz. Bu işte oralarda işe yarıyor. Ya da çok iyi gözünüz var ve çok iyi ayarlıyorsunuz her şeyi. Bunu bunda da kullanabilirsiniz. Adam görmeden böyle bak böyle. Adam mesela şurada, benim çok iyi gözüm var diyelim. Adamı vurdum. Direkt eğildim. Mesela böyle çok rahat oynayabilirsiniz. Bak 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 bak. Şu anda ben onun ayarı ayarladıysam bak ayarlayamadım. Bak şu anda ayarım. Elinizin bir de kontrolüne bakacaksınız. Benim elimin kon şurası. Ne? Aynen. Tamam. Aynen dedik, çıktık. Bak. Şimdi daha rahat. Gördünüz mü? Eskiden şuraya şuraya basmam gerekiyordu. Biraz zorlanıyordum ama buraya basıyordum ben. Artık oraya bastığım için daha rahat yapabiliyorum. Eğer böyle hileleri göstermemi istiyorsanız abone ve like, abone ve like, abone ve like, abone ve like, abone ve like atmayı unutmayın istiyorsanız. Unutmayın bak. Unutmayın diyorum. Unutmayın. Yoksa size böyle pat diye sıkarım. Bak gelip pat. Gördün mü?
Bunu mesela şeyde kullanabilirsiniz. Bak mesela diğer ayarlar için de kullanılır yani bu. Ben mesela buraya basmak istiyorum, hoplama tuşu. Bura. Artık daha iyi hoplayacağım bak. Daha rahat hoplayarım. <sighs> Bu kim la? Kabul ettim.
Yanaş abi getirsene. Öyle oynayak. Benim arkadaş bu.
Tamam. Aa, eğlence park.
Tamam, oynamasın o. Sebep?
O.
Ya neyse o da gelsin hadi.
Ama oynama.
Arkadaşlık değil onu. Tam oynamasın aynen.
Semih.
Lan.
Semih.
Ne oluyor lan?
Ya bu mikrofonu
Ne oldu?
Beni kabul etmiyor.
Oyun mu? Ama ben eğlence parkına tekrar giderim. Dur bakalım bizim Şemsettin ne yapıyor? Hina hina hani pes. Hina hani pes. Şemsettin bin abi Şemsettin. Ya ben eğlence parkında gezmiyordum ya. Arkadaşlar boy boy.